Sayın Bakanım, nasılsınız? Selamünaleyküm canım.
Sayın Cumhurbaşkanım, hoş geldiniz. Şereflendirdiniz. Teşekkür ederiz.
Allah Allah.
Milleten hayırlı günler. Hayırlı günler. Nasılsın? Hayırlı günler. Nasılsın? Nasılsın? Neyse öbür soler mi ver? İyisin.
Teşekkür ederim.
Evet. Başkan geç buyurun.
Sayın Bakanım böyle Buyurun Sayın
Buyurun. Gel gel. Çıkaralım mı bunları? Çıkaralım. Rahat olun.
Çok değerli şoför esnafımız. Öncelikle hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyoruz. Biz Partimiz olarak düzenli yapmış olduğumuz bu tip programlarda bugünkünü de burada yapmayı uygun gördük. Normalde biz bunu bir restoranda, bir iş yerinde çok daha geniş şartlarda yapma şansımız da olabilir. Ama biz onu çok sıcak bir ortam olarak bulmadık. Biz esnafımızın yanında olsun istedik. İç içe olalım, biraz sıkışalım, biraz birbirimizle daha yakın olalım diye böyle ortamlarda biz bu programları yapıyoruz. Başkanım hoş geldiniz.
Daha samimi olun.
Evet. Yani ortamın daha samimi olması açısından bu programlarımızı esnafımızın kendi iş yerlerinde yapmayı düşünüyoruz. Bu seferki programımızda bu şekilde sizin içinizde sizinle beraber yaptık. Belediye Başkanımız Şefik Beyler de geldiler. Onlara da hoş geldin diyoruz. Sayın Bakanımıza da böyle bir programda bize katkı sağladığı için, il başkanımıza bize katkı sağladığı için de ayrıca teşekkür ediyorum. Hepinize afiyet olsun diyorum.
Evet arkadaşlar, aç karnına konuşmayalım. Yedikten sonra inşallah. Ya yok yok, en sonra ya.
Tamam.
Tamam. O benim değil.
Çok güzel oldu. Aynı yerde.
Tamam, koyalım gel.
Sonra
Darıca'da namaz kılarım camide, orada benim göstereceğim. Yani şuradan Darıca'ya geçelim. Darıca'da kılalım, oradan Mersin'e.
Haydi Allah razı olsun. Hakkınızı helal olsun. Sağ olun.
Hadi cümleten Allah'a ısmarladık. Allah razı olsun. Sağ olun. Çok sağ olun.
Bizi unutmayın. Arasında. Hadi hayırlı günler. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Allah razı olsun. Hayırlı günler.
Ahmet.